İyi günler. Kürecik Harunan Yukarı Mahalle. Bu görünen yer kavurma fakat hava çok sisli görünmüyor. Havada kar yağışlı. Üçüncü ayın on dokuzu Salı. Saat on bire geliyor. Bu yukarı, en yukarı köyün en üst mahallesi yani. Buradan yukarı ev yok yani. En yukarıdaki evler. Burası Geli Çatı, karşı taraf. Kanasır'a doğru giderken bu yol. Burası Zırnak Dağı'na doğru geldik. Burada Zırnak Dağı. Havada kar yağışlı. Ellerim dondu tabi. Tertemiz bir hava var. Nevruz çiçeklerimiz açmış yerde. Güzel güzel çiçekler açmaya başlamış. Burası yukarı mahalle komple. Bu görünen evler hep yukarı mahalleye ait yani. Bugün de şansıma sis var. Hiçbir yer gözükmüyor doğru dürüst. Dağlar bile gözükmüyor. Evet. Böyle kısa bir şey çekip bildireyim dedim. Bu karşı taraf işte. En arka taraf o yukarı mahallenin mezarlığı oluyor. Burada da evler başlıyor, böyle geliyor işte. Şu yerde görünen ev kalen, kalenderin herhalde. Kalender Akça'dan. Akçadakların evleri bunlar. Şu tepenin önündeki ateş arının, yani o üst kısımda çekiyorum. Su deposunun üstünde. Burayı bilenler.
Hava bir dereceydi çıktığımda. Şimdi bayağı soğuk burası. Yukarı çıktım ben biraz. Sıfırın altında burası bence. Kar da yağıyor yani, atıyor ufak ufak. Köyde fazla kimse de yok. Bir de böyle bir yaklaştırayım en alt kısmı. Mahallenin en altı burası. Herkes kendi evini görsün bari. Bunlar durmuşların. Şu aradaki boşluk, şu iki evin arasındaki boşluk benim doğduğum yerde. Ev yıkıldı. Burası bize ait duruyor öyle. Zırnak Dağı da karşımda zaten. Çok aşırı bir soğuk var. Ellerim dondu. Telefon elimde düşecek neredeyse. Yani artık bırakmak zorundayım. Orada mezarlık oluyor yukarısı şu kısım. Yukarılar hep kar. Şu doğa güzelliğine bak işte. Bir tarafta çiçekler açmış, bir tarafta kupkuru, bir tarafta kar yağıyor.
Tavşanı biraz önce kaçırdım, çekemedim. Tavşan da gitti burada. Koskocaman bir tavşan gitti. Oldu. Hepinize iyi izlemeler, iyi günler diliyorum. Yapabilirsem fotoğraf falan çekebilirsem size şey yaparım. Posting yaparım ya. Görürsünüz artık. Kavurma yaylası işte.